Onu unutamıyordum.
Hala onu beklediğini, onu sevdiğini seziyordum. Ben de bekliyordum. Beni seveceği günü bekliyordum.
İlyas neredeydi? O kadınla beraber miydi hala? Çocukları. Çocukları olmaz inşallah.
Maviye, maviye çalar gözlerin, yangın mavisine, rüzgarda asi, körsem, senden gayrısına yoksam, bozuksam, can benim, düş benim, ellere nesi. Hadi gel, ay karanlık. İtten aç, yılandan çıplak, vurgun ve bela. Gelip durmuşsam kapına, var mı ki doymazlığım? İlle de ille sevmelerim, sevmelerim gibisi. Oturmuş yazıcılar, fermanımı yazar. Ne olur gel, ay karanlık. Dört yanım puşt zulası, dost yüzlü, dost gülücüklü, cigaramdan yanar, alnım öperler, suskun, hayın, çiyansı. Dört yanım puşt zulası, dönerim dönerim çıkmaz. En leylim gecede ölesim tutmuş, etme gel, ay karanlık.